Hepinize merhaba arkadaşlar, AtomDelisi. Bugün arkadaşlar bir Minecraft Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırladığınız gibi buraya güzel mi güzel mi güzel bir tarla yapmıştık. Bugün de artık başka hedeflerimiz var, onları gerçekleştireceğiz. İlk öncelikle arkadaşlar bir dakika, bu şimdi bu ağaç neden düşmemiş? Çünkü bu ağacın burasında odun kalmış. İlk öncelikle şurayı bir temizlemek istiyorum. Şu, şu bölgeyi bir temizleyeceğim arkadaşlar. Böyle burayı bir temizleyeceğim. Burayı bir düzleştirmek istiyorum çünkü açıkçası. Vay be. Kendini geliştiriyorsun ha Minecraft. Arkadaşlar şuraları da bir düzleştirelim. Burayı bildiğiniz böyle bir ş-, e, güzel bir yer yapacağım. Şimdi bakalım, böylesi böyle güzel, evimizde mis gibi. Gördüğünüz gibi buralarda bayağı güzel. Burada değişik bir delik var. Burayı maden deliği yapacağım. Bakın hemen başlayalım hatta. Arkadaşlar siz de bu arada, e, bu sırada, e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bunlar benim için çok önemli bir destek. Her zaman da söylüyorum size. Evet, e, meşale almamız lazım. Bu yüzden gidip kömür almamız lazım. Şu altı tane alacağım direkt. Tamam, bu da arkadaşlar şimdi bu kadar bir yeter. Maden girişi için böyle bir yer yeteri kadar iyi. Hem bayağı da cobblestone da kasmış olduk böylece. E, son birkaç bölümü gece saatlerine çıkmak zorunda kalıyorum. E, gündüzlere biraz meşgul olduğum için ama bir dakika şey, video biraz şey olmaya devam edecek artık inşallah. E, şimdi, şimdi, şimdi gördüğünüz gibi burada tamamladık. Burası filan da tamam. Buraya da iyi. Burayı birazcık daha şu düzleştirmek de istiyorum. Şöyle güzel oldu bakın, tarlamız da var artık mister mister gibi. Artık burayı daha, ben buraya bir sur çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani ben burayı biraz da <laughs> e, ş-, köy gibi bir yer yapmak istiyorum. O yüzden bir de şimdi bir de, e, sur çekeceğim bunun etrafına ufaktan.
Evet, amacım dediğim gibi buraya bir şehir inşa edeceğiz ya. Hani böyle gece oldum artık içeriye zombi giremesin, anladınız mı? İçerisi aydınlık olsun, içeride köylüler yaşasın. Evet, gördüğünüz gibi surlarımızı da şöyle yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle bakacağım, ee, şeyimiz var mı? Hmm, taşımız, taşımız, taşımız var mı? Cobblestone madeni büyüteceğiz. Kazma gitti arkadaşlar ya. Buraya arkadaşlar rail sistem yapacağım. Hani böyle aşağı rahat in çık min çık o işlemleri halletmek istiyorum. O yüzden burası gayet güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle böyle setimizi de ufaktan yapıyoruz. Yani e, şehrin etrafındaki seti. Güzel kazıyoruz bakalım arkadaşlar. Tamam, şimdi tekrar çıkalım. Bugün şöyle çok fazla bir şey yapmayacağım zaten. Şöyle birazını bir yapalım bakalım, bir gidelim. <laughs> Şunu şey yapacağız şuralara. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş setler tamam. Şimdi bu bayağı büyük bir set çizeceğim. Hatta sizi böyle nereye kadar çizeceğim biliyor musunuz? Buralardan içinde kalacak ilk aşamada, yani ilk aşamada şu nehire kadar çizeriz. Yani şu nehrin dışını kendimize dahil etmeyiz. Evet, şuradan da bakacağım. Buradan nereye kadar dahil ederiz diye. Ya buradan da ya bakarız zaten nereye dahil edeceğimize. Demirim var mı? Yok. Domuzları bir keseyim ya. Ulan o kritiği atamadım ya. Ulan koyun da buldum.
Uy, bir sürü koyun var var ya. Hadi değişik ya, bu biyomda baksanıza, bu biyomda yağmur yağmıyor ya. Lan. Yağmura mı gidiyorsun lan? Yok lan sana su. Orada mı koyun var lan? Evet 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 geldik bakalım. Dur şuradan da şöyle bir kat büyüteyim. Yatalım arkadaşlar. Gece ve fırtınalı havalar mı? Evet, burası evimizin üst katı. O zaman arkadaşlar bunları yaptıysak şöyle yağmurlu bir günde yemeğimizi de yiyelim. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bugün bayağı bir eşyamızı yaptık. Duvarlarımızı ördük. O zaman e, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.